Evet arkadaşlar, <clears throat> Kahramanmaraş Uluslararası Kitap Fuarı'ndayız. Geçtiğimiz hafta bildiğiniz gibi Uluslararası Şiir ve Edebiyat Haftamızı gerçekleştirdik. Ve gerçekten Kahramanmaraş şiir ve edebiyatın başkenti olarak çok önemli programlar yaptık, etkinlikler yaptık ve katılım gerçekleşti ve edebiyat ödüllerini takdim ettik. Burada iki yüzden fazla yayın evi, yüz elli civarında da yazarımız e, buraya katılım sağladı. dört günlük ziyaretçi sayısına baktığımızda yüz bin rakamını yakaladığımızı görüyoruz. Kitap fuarımız pazara kadar devam edecek. Öyle tahmin ediyorum ki bu seneki hedeflediğimiz iki yüz elli bin sayısına ulaşmış olacağız. Kahramanmaraş Kitap Fuarı tabii ki başlangıcı önemli. Bu sene yedinci senesi de bunlar tabii sürekli gelişerek devam ediyor. Bu fuar kapsamında önemli şairlerimiz, yazarlarımız ve yayın evlerimiz burada eserlerini sergiliyorlar ve imza törenleri yapılıyor. Ee, bölgenin ve Türkiye'nin en önemli kitap fuarlarından biri. Biraz önce burada bir yayın evimiz birçok farklı şehirlerde kitap fuarlarına katıldı ama buranın çok farklı olduğunu ifade etti. Bu da bizi mutlu etti. İnşallah her geçen gün daha genişleyerek kültür hizmetlerimiz, sanat hizmetimiz, fuarlarımız artarak devam etmiş olacak. Ben burada emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Katılım sağlayan yayın evlerimize teşekkür ediyorum. Şimdi tabii ki şehrimizden katılım var ama bölge şehirlerimizden de katılım var. Özellikle Gaziantep, Hatay, Adana, Osmaniye, Şanlıurfa, Adıyaman gibi bölgedeki şehirlerimizden çok önemli katılım olduğunu görüyoruz. Bildiğiniz gibi geçen yıl gerçekleştiremedik pandeminin kısıtlılığı nedeniyle. Tabii ki pandemi devam ediyor ama kısmen bir rahatlama var. Onu da göz önüne almamız lazım. Tüm bu şartlara göre iki yüz elli bin katılımcının katılacak olması çok önemli bir rakam olarak görüyoruz.